Köyümüz.
Lan üstümüzü basıyordu.
Ezme ezme.
Buraya bizim gibi küçük bir tünel yaptık. Efe'yi bir güzel trolleyeceğiz. Ben korkunç koyun.
Bırakın beni.
Biz bak evden kaçtı, artık ev bizim. Ay yavrum şina şina nay.
Öldüreceğim sizi.
Lan biz sana ne yaptık? Niye bizi öldürüyorsun? Cani misin sen?
Adam olacağınız. Böyle adam altına işittirirler. Artık yeter, sizi evden kovuyorum.
Lan evden kovdu bizi.
Aa, şunun yaptığına bak. Vallahi evden kovdu bizi. Ne yapacağız?
Ben sokaklarda mı yatacağım? Ben yatamam sokaklarda. Benim acilen yün koltuğumda, yün yatağımda yatmam lazım. Yoksa uyuyamam ben.
İlayda şu an evden atıldık, farkında mısın? Ama şu arkadan gizlice girebiliriz. Ne yapalım?
Ya fark ederse bir daha bizi evden atarsan olacak.
Bu bizim evden niye kovdu? Ben onu anlamadım.
Ben de anlamadım ya. Bir gel, gel bakayım, bir gel. Gel abi. O bizi kapıdan kovarsa biz de damdan gireriz.
Değil mi? Bacadan gireriz yani.
Ha, bak bak bak, bu kapıyı da kilitlemeyi unutmuş. Ana burada lan.
Sen bizi niye kovluyorsun?
Sen bizi niye kovuyorsun?
Çabuk dışarı çıkın.
Sen ne yaptık?
Lan oğlum. Ne olmuş?
Kaç kaç, delirdi bu, delirmiş delirmiş, fıttırmış bu. Kaç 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 kaç. Ha, bu evden niye bizi kovuyor Efe abi? Neyse Kaan abi, bu belli ki bizi evden kovuyor. Bizim acilen eve gizli gizli girmemiz lazım. Efe abi fark etmeden.
Doğru dedin de nasıl gizlice gireceğiz ki?
Aklımda bir deli bir plan var. Ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Ufalacağız ve yeri kaza kaza gireceğiz. Sonra bizi fark etmeyecek.
Aynen.
Bende var mıydı ekipmanlar? Bende yok. Neyse arkadaşlar. Şöyle bir gidelim büyücüye de ufalma iksirlerini alalım. Sonrasında Efe abi bakalım bu sefer bizi evden kovabilecek mi? Sivrisinek gibi onu ısırmazsam benim adım İlayda değil.
Karınca gibi ısır onu, tamam mı? Eşek sıpası ya. Bizi evden kovuyor ya.
Büyücü. Büyücü bak, çok sinirliyiz. Bize lütfen küçülme aletlerini ver. Olay çok büyük, çok sıkıntı olay var.
Niçin istiyorsun İlayda bak en son aldığında Efe abişim ve Kaan abişim çıldırmıştı.
Ya Kaan abi sen anladın. Bu galiba beni ciddiye almayacak.
Büyücü şöyle bir şey var. Efe bir şey oldu. Bizi evden kovdu. O yüzden küçülüp o eve gireceğiz.
Ha, sen diyorsan doğrudur Kaan. Tamamdır tamamdır atıyorum atıyorum alın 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 alın.
Allah razı olsun büyücü. Şimdi Kaan abi ben buna bastığım zaman ne oluyor? Aa!
Yok oluyorsun. Minnacık oldun. Heh.
Olsun şimdi Kaan abi bak. Bunda var ya, ufaldığın yerleri şey yapabiliyorsun. Bak Asian burada, bak ufal burada bir. Ufal burada.
Bütün eşyalar sende yalnız. Hepsini sana verdim ben.
Harbi mi diyorsun? Buyur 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 buyur. Heh tamamdır. Benim arkadaşlar.
Yalnız büyüme vermişsin galiba. Bakayım. Evet, büyülme. Sen.
Ufalma da verdim.
8 kat küçülme yeterli gibi.
Hangisi o? Onun kodu ne?
1.8 işte. 8 kat küçülme.
1.8 nerede o? 1.8, 1.16, 1.4, 1.2. Bende 1.8 yok.
<laughs>
Dolandırdım büyücü. Tamam 16 yaparım ben.
Ya baksana böyle de oldu, böyle de oldu.
Tamam.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Heh, bak şimdi bak biliyor musun?
Ama önce büyük olup eve gidelim.
Bak evin kapısını tam bak şöyle gördün mü, bak böyle kalacağız.
Aa, anladım, anladım.
Anladın mı?
Vay vay vay.
Neyse dur şu blokları şöyle koyalım da yol kirlenmesin. Neyse. Şöyle şöyle bir kapatalım. Neyse hadi eski halimize dönelim. Sen misin bizi evden almayan Efe abi? Hemen gel şuraya ufalalım. Gel gel gel. Nerede benim 16? He. Ufal ufal ufal.
Ben de 16 küçüldüm.
Gel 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 gel.
Ulan var ya sen ne şeytansın, şu akla bak ya.
Ha. Ha, gördün mü?
Oo, nereden geçiyoruz, nereden geçiyoruz?
Şöyle bir eski halimize dönelim arkadaşlar. Tamam.
Burada fark etmesin seni.
Şurada ufaldık. Gel çabuk çabuk çabuk. Lan bu robotlara bak, çok büyük değil mi?
Vallahi biz çok küçüğüz ya.
Oo, devasa gözüküyor. Neyse arkadaşlar şurayı bir yavaş yavaş kazalım. Bakalım Efe abiş ne yapıyor evde?
Buraya bizim gibi küçük bir tünel yaptık ve şimdi gizlice eve gireceğiz. Efe'yi bir güzel trolleyeceğiz.
Bakalım ne yapıyor bu? Nerede bu? Geldi geldi vallahi geldi.
Yüreğimden yaralı bizim hikayemiz.
Lan üstümüzü basıyordu.
Ezdi beni, ezdi beni, ayağını ezdi beni.
Aa, lan, bunlar ne ya yerde?
Eziyordu.
Neymiş ya?
Biraz daha küçüleceğim, biraz daha küçüldüm, görmüyor beni.
Ben de küçüldüm. Ben de göremez.
<laughs>
Aa, öldürdü beni. Aa.
Hain. Ben sana çık demedim mi? Çabuk çık.
Bak. Kaan abiş burada. Kaan abiş burada bak. Gördün mü?
Görmüyor, görmüyor beni, ifşalama, dur dur, çok küçüldüm, beni görmüyor.
Ya Efe abi bize ev al ya bak çok soğuk. Sokaklarda bak. Efe abiş. Kaan abiş.
Oğlum git diyorum sana.
Aa. Kaan abiş nerede? Bir dur bakayım, Kaan abiş nerede? Kaan abiş. Nerede ya bu?
Ben buradayım, yanındayım, çaktırma.
Aa, burada mısın?
Evet çok küçüğüm, gözükmüyorum.
Artık bir tek kaldım ya, ifşa aldık. Yattı mı? İptal iptal. Kalk ya.
Soluna bak, soluna bak, arkana bak.
Göremiyorum ki ben seni.
Dur dur dur.
Sen bilirsin demek ha.
Heh. Kalk Efe abiş, kalk kalk kalk.
Ya Efe bana bak bana. Sen bize niye ev almıyorsun?
Sen ne yaptık?
Ya da şöyle sormalıyım. Şöyle sormalıyım. Sen bizi niye ev almıyorsun?
Şöyle mi? He, şöyle soralım. Sen bize beni niye almıyorsun? Bak konuşabiliriz. Bu böyle olmaz. Biz senin kardeşlerin değil miyiz? O senin abin. Ben senin kardeşin. Eve al artık bizi ya.
Hayır, siz bana hainlik yaptınız.
Bak işte ya. Bak işte ya.
Ne hainliği yapmışız ya.
Neyse Kaan abi. Gel neyse Kaan abi gel. Boş ver. Boş ver. Bizi ev almayanın yarın bize işi illa düşecek. O zaman biz de diyeceğiz. Kaan abi gel, ben buldum. Helikopterle çatıya ineceğiz.
Helikopterle çatıya mı ineceğiz?
Yürü havalimanına gidiyoruz. Bizi kapıdan almazsın. Damdam da almazsın. O zaman çatıdan alırsın. Niye?
Ya senin ne ilginç fikirlerin var.
Kaan abi uçağa atla, ben gidiyoruz.
Hadi bakalım gidelim.
Şöyle tamamdır. Sen misin bizi eve almayan?
Lan. İlayda şuraya bak.
Abartma oha. Abartma yuh yuh abartma. Efe abi sana kötü bir şey söylememiz lazım. Gel gel, çok önemli çok önemli. Vallahi bak gel gel. Elinden indir şunu bir. İndir şunu elinden, indir bir. Kaan abişin 2 sene ömrü kalmış.
Ya hayır öyle bir şey yok ya. Yalan söyle. Lan oğlum. Ya sen niye bize böyle yapıyorsun ya?
Ya niye yakıyorsun beni?
Allah Allah. Ne oldu sana böyle?
Çabuk bak.
Ben siz Pepe izlediniz. Ben size konuşmuyorum.
Sensiz Pepe izledik diye mi bunları bize yapıyorsun? Vallahi çıldıracağım.
Evet.
Aa gene öldüm ben bak.
Vallahi çıldıracağım.
Vallahi bıktım ölmekten arkadaşlar. Aa vallahi evden kovulduğumuz yetmiyormuş.
İlayda, İlayda.
Heh, oldu
Aklıma bir fikir geldi bak. Bu sefer gerçekten. Şimdi Efe bir tane yaratık var, tamam mı? Ondan çok korkuyor. Sen de yaratıklara dönüştürme gücün var. Senin gücünü kullanaraktan yaratığa dönüşelim.
He.
Onu korkutalım, hem de trollemiş oluruz. Hak etti yani.
Sen de kazanacaksın, ben de kazanacağım.
Aynen aynen.
Çok mantıklı. O zaman çabuk. Şimdi sana özel kodlar söyleyeyim. Çabuk söyle bunları. İlayda çok güzel.
Ya bu nasıl bir kod? Allah aşkına yaratığa dönüşeceğiz. Sen İlayda çok güzel dedirtiyorsun bana.
Ama öyle yaptım ben onu. Ama öyle büyünün özelliği bu.
Tamam neyse hadi. Kardeşim çok güzel he.
Kardeşim dünyanın en tatlı kızı.
Kardeşim dünyanın en tatlı kızı.
İleride bir sonraki maaşını 10 katı yapacağım.
Oha sen de abartma yani istersen.
Ama ne yapayım öyle yani, kodlar öyle ne yapayım?
Sana maaş mı veriyorum ben? Harçlık veriyorum. Allah Allah.
Tamam işte ama söylemen lazım.
Ya hayır yok hayır değiştir kodu değiştir.
Olmaz ki çalışmaz, çalışmaz. Çalışmaz ama vallahi çalışmaz ya. Söyle ne olacak ya?
Aa vallahi billahi tamam bir günün harçlığını <laughs> 10 katı yapacağım.
Aaaa, neyse kararmış. Hepsi bunlar kolpaydı. Abrakadabra İlayda ile Kaan tipsiz bir yaratığa dönüşüyor. Sana ne oldu? Hata var herhalde büyüde.
Lan İlayda beni yaratığa dönüştürecekti. Sen gittin koyuna mı dönüştürdün beni? Allah Allah.
Yapacak hiçbir şey yok. Elde yok, avuçta yok. Hadi gel.
Aa bir dakika.
Bunları basın.
Baksana şimdi artık korkunç bir koyun oldum. Vay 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 vay.
Oo, hadi gel çabuk eve gidiyoruz. Geçmiyor.
Bir dakika bu küçülelim öyle geçelim ondan sonra bir yiyelim. Hadi bakalım.
Kafam geçmiyor, kafam geçmiyor. O Kaan abi çok büyüksün sen. 3, 2, 1.
Ne lan?
Aa! Ah, ah.
Aa, gel buraya.
Lan lan.
Çık evden.
Gel buraya.
Evden çık, evden çık. Kaan abi evden çık, evden çık.
Oğlum siz de kimsiniz?
Ben korkunç koyun.
Evden çık. Ben de korkunç orangutan Mahmut.
Bırakın beni. <laughs>
<laughs> Kaan abi bak evden kaçtı, artık ev bizim. Şinanay yavrum şina şinanay. Ev artık bizim. Efe Berke neyse Kaan abi artık eski halimize dönebiliriz.
Şuraya bak. Birlikte Pepe izlemedik diye bize trip atıyor. Allah'ım ne günlere kaldık ya.
He ya abartıyor ya. Abartıyor ya vallahi abartıyor. Neyse Kaan abi hadi gel şimdi tekrardan yapacağım. Büyü eski halimize döneceğiz.
Tamam hadi.
Abrakadabrıyuz. Kaan Style'a osuruyoruz.
Ya bu nasıl bir oh.
Tamamdır. Sen... Aa bu ne lan? Lan eve kim geldi? Ne oluyor?
Lan siren kafa geldi.
Sen kafa. Kardeş sen niye geldin sen şimdi? Hayırdır?
Dışarı çıkın lan.
Niye geldi buraya? Efendim siren kafa.
Öldüreceğim sizi.
Lan biz ne yaptık? Niye bizi öldürüyorsun? Cani misin sen?
Ya Efe var Efe.
Aa, adam olacağınız.
<laughs> Bak.
Duydunuz mu? Adam olacağınız. Böyle adam altına işittirirler.
Ya az önce sen de altına işedin.
Bak. He altına mı eşeğin?
Yok işemedim işemedim.
Efe abi bak anlaşabiliriz. Artık Pepe'yi söz seninle izleyeceğiz. Tamam mı?
Tamam.
Ne bu senin tavırların ya? Sen çarpıldın ha bugün. Sana ne olmuş? Bu niye sürekli böyle uyuyor?
Aa, ya ne yapıyorsun abi? Uyuyan insanın üstüne çıkılır mı ya?
Ya rahat bir yere git de orada yat bari.
Ben böyle yatacağım.
Bak bak. Bak buraya ne yapayım izle izle.
<laughs> Ne yapıyorsun sen?
Gördün mü?
Ne?
Efe yazıyorum. Aa gitti lan.
Bak ben böyle yatacağım.
Allah.
Lan ne oldu altındaki şey bloklara?
Lan lan o ne?
Bu ne?
Özel yatak. Özel yatak, özel yatak.
<laughs> Uçan yatak.
Oha çok havalı.
Uçan yatak yaptı.
Bir şey mi? Sihirli Alaaddin'in sihirli aynası.
Sihirli yatak.
Yatağı. Halısı.
Oha oha Borazan.
Neyse abi gel ya. Gel bu en iyisi gel biz videoyu bitirelim.
Evet arkadaşlar bugün Efe'yi trollemeye çalıştık ama daha çok o bizi trolledi. Neyse izlediğiniz için sağ olun. Sağ ve solda çıkan videoları izleyebilirsiniz. Aşağıdan kanala abone olabilirsiniz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere ve bay bay.